Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Malesef terörle mücadelede acı haber geldi. Milli Savunma Bakanlığı bir askerimizin şehit olduğunu, iki askerimizin ise yaralandığını duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Pençe Yıldırım Harekatı bölgesinde bir üst bölgemize terör örgütü tarafından güdümlü tank savar silahı ile yapılan saldırıda bir kahraman silah arkadaşımız şehit olmuş, iki, iki kahraman silah arkadaşımız ise yaralanmıştır. Yaralı silah arkadaşlarımız derhal hastaneye tahliye edilerek tedavilerine başlanmıştır. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza da acil şifalar dileriz denildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak şehidimize Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.